Şuara Suresi. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Ta, Sin, Mim. Bunlar apaçık kitabın ayetleridir. Onlar iman etmiyorlar diye neredeyse kendine kıyacaksın. Biz dilesek onların üzerine gökten bir mucize indiririz de ona boyunları eğilip kalır. Kendilerine o çok esirgeyici Allah'tan hiçbir yeni öğüt gelmez ki ondan yüz çevirmesinler. Üstelik yalandır derler. Fakat alay edip durdukları şeylerin haberleri yakında onlara gelecektir. Yeryüzüne bir bakmazlar mı? Orada her güzel çiftten nice bitkiler yetiştirdik. Şüphesiz bunlarda bir nişane vardır ama çoğu iman etmezler. Şüphe yok ki Rabbin mutlak galip ve engin merhamet sahibidir. Hani Rabbin Musa'ya, o zalimler güruhuna, Firavun'un kavmine git, hala sakınmayacaklar mı onlar diye seslenmişti. Musa şöyle dedi: Rabbim, doğrusu beni yalancılıkla suçlamalarından korkuyorum. Bu durumda içim daralır, dilim dönmez. Onun için Harun'a da elçilik ver. Onların bana isnat ettikleri bir suç da var. Bundan ötürü beni öldürmelerinden korkuyorum. Allah buyurdu: Hayır, ikiniz mucizelerimizle gidin. Şüphesiz ki biz sizinle beraberiz. Her şeyi işitmekteyiz. Hadi, Firavun'a gidip deyin ki, gerçekten biz alemlerin Rabbinin elçisiyiz. İsrailoğullarını bizimle beraber gönder. Kendisine Allah'ın emri tebliğ edilince Firavun dedi ki, biz seni çocukken himayemize alıp büyütmedik mi? Hayatının birçok yıllarını aramızda geçirmedin mi? Sonunda o yaptığın kötü işi de yaptın. Sen nankörün birisin.
Musa, ben dedi, o işi o anda sonunun ne olacağını bilmeyerek yaptım. Sizden korkunca da hemen aranızdan kaçtım. Sonra Rabbim bana hikmet bahşetti ve beni peygamberlerden kıldı. O nimet diye başıma kalktığınsa, İsrailoğullarını kendine kul köle etmendir. Firavun şöyle dedi: Alemlerin Rabbi dediğin de nedir? Musa cevap verdi: Eğer işin gerçeğini düşünüp anlayan kişiler olsanız, O, göklerin, yerin ve ikisi arasında bulunan her şeyin Rabbidir. Firavun etrafında bulunanlara, İşitiyor musunuz? Dedi. Musa dedi ki, O, sizin de Rabbiniz, daha önceki atalarınızın da Rabbidir. Firavun, size gönderilen bu elçiniz mutlaka delidir dedi. Musa devamla şunu söyledi: Şayet aklınızı kullansanız, o, doğunun, batının ve ikisinin arasında bulunanların Rabbidir. Firavun, benden başkasını tanrı edinirsen, andolsun ki seni zindanlıklardan ederim dedi. Musa, sana apaçık bir şey getirmiş olsam da mı? Dedi. Firavun, doğru söyleyenlerdensen hadi getir onu diye karşılık verdi. Bunun üzerine Musa asasını atıverdi. Bir de ne görsünler, asa apaçık koca bir yılan. Elini de koynundan çıkardı. O da seyredenlere bembeyaz görünen nur saçan bir şey oluvermiş. Firavun çevresindeki ileri gelenlere, bu dedi, doğrusu çok bilgili bir sihirbaz. Sizi sihriyle yurdunuzdan çıkarmak istiyor. Şimdi ne buyurursunuz? Dediler ki, onu ve kardeşini eyle ve şehirlere toplayıcı görevliler gönder. Ne kadar bilgisi derin sihirbaz varsa sana getirsinler. Böylece sihirbazlar belli bir günün tayin edilen vaktinde bir araya getirildi. Halka, siz de toplanıyor musunuz denildi.
Eğer üstün gelirlerse herhalde sihirbazlara uyarız dediler. Sihirbazlar geldiklerinde Firavun'a, şayet biz üstün gelirsek muhakkak bize bir ücret vardır değil mi dediler. Firavun cevap verdi. Evet, o takdirde hiç şüphe etmeyin, gözde kimselerden de olacaksınız. Musa onlara, ne atacaksanız atın dedi. Bunun üzerine iplerini ve değneklerini attılar ve Firavun'un kudreti hakkı için elbette bizler galip geleceğiz dediler. Sonra Musa asasını attı. Bir de ne görsünler, onların uydurduklarını yutuveriyor. Sihirbazlar derhal secdeye kapandılar. Alemlerin Rabbine, Musa ve Harun'un Rabbine iman ettik dediler. Firavun dedi ki, ben size izin vermeden ona iman ettiniz ha? Demek ki size sihri öğreten büyüğünüz o. Ama şimdi bileceksiniz. Andolsun ellerinizi ve ayaklarınızı çaprazlama kestireceğim. Hepinizi astıracağım. Zararı yok dediler. Biz şüphesiz Rabbimize döneceğiz. Biz ilk iman edenler olduğumuz için Rabbimizin hatalarımızı bağışlayacağını umarız. Musa'ya, kullarımı geceleyin yola çıkar, çünkü takip edileceksiniz diye vahyettik. Firavun da şehirlere toplayıcılar gönderdi. Esasen bunlar sayıları az, bölük pörçük bir cemaattir. Böyleyken kesin kes bizi öfkelendirmişlerdir. Bizse elbette uyanık ve yek vücut bir cemaatiz diyor ve dedirtiyordu. Ama biz onları bahçelerden, pınarlardan, hazinelerden ve değerli bir yerden çıkardık. Böylece bunlara İsrailoğullarını mirasçı yaptık. Derken Firavun ve adamları gün doğumunda onların ardına düştüler.
İki topluluk birbirini görünce Musa'nın adamları, "İşte yakalandık." dediler. Musa asla dedi. Rabbim şüphesiz benimledir. Bana yol gösterecektir. Bunun üzerine Musa'ya, "Asanla denize vur." diye vahyettik. Vurunca deniz derhal yarıldı. Her bölük koca bir dağ gibi oldu. Ötekilerini de oraya yaklaştırdık. Musa ve beraberinde bulunanların hepsini kurtardık. Sonra ötekilerini suda boğduk. Şüphesiz bunda bir ibret vardır ama çokları iman etmiş değillerdir. Şüphesiz Rabbin, işte O, mutlak galip ve engin merhamet sahibidir. Onlara İbrahim'in haberini de naklet. Hani o babasına ve kavmine, neye tapıyorsunuz demişti. Putlara tapıyoruz ve onlara tapmaya devam edeceğiz diye cevap verdiler. İbrahim, peki dedi, yalvardığınızda onlar sizi işitiyorlar mı? Yahut size fayda ya da zarar verebiliyorlar mı? Şöyle cevap verdiler. Hayır, ama biz babalarımızı böyle yapar bulduk. İbrahim dedi ki, İyi ama ister sizin, ister önceki atalarınızın neye taptığınızı düşündünüz mü? İyi bilin ki onlar benim düşmanımdır. Ancak alemlerin Rabbi, beni yaratan ve bana doğru yolu gösteren O'dur. Beni yediren, içiren O'dur. Hastalandığım zaman bana şifa veren O'dur. Benim canımı alacak, sonra beni diriltecek O'dur. Ve hesap günü hatalarımı bağışlayacağını umduğum O'dur. Rabbim, bana hikmet ver ve beni iyiler arasına kat.
Bana sonra gelecekler içinde iyilikle anılmak nasip eyle. Beni Naim cennetinin varislerinden kıl. Babamı da bağışla, çünkü o sapıklardandır. Dirilecekleri gün beni mahcup etme. O gün ne mal fayda verir ne de evlat. Ancak Allah'a kalbi selim, temiz bir kalple gelenler o günde fayda bulur. Cennet, takva sahiplerine yaklaştırılır. Cehennem de azgınlara apaçık gösterilir. Onlara, Allah'tan gayrı taptıklarınız hani nerede? Size yardım edebiliyorlar mı? Veya kendilerine yardımları dokunuyor mu? Denilir. Artık onlar, o azgınlar ve iblis orduları toptan oraya tepetaklak atılırlar. Orada birbirleriyle çekişerek şöyle derler: Vallahi biz gerçekten apaçık bir sapıklık içindeymişiz. Çünkü biz sizi alemlerin Rabbi ile eşit tutuyorduk. Bizi ancak o günahkarlar saptırdı. Şimdi artık bizim ne şefaatçilerimiz var, ne de yakın bir dostumuz. Ah, keşke bizim için bir dönüş daha olsa da müminlerden olsak. Bunda elbet alınacak büyük bir ders vardır. Ama çokları iman etmezler. Şüphesiz Rabbin, işte O, mutlak galip ve engin merhamet sahibidir. Nuh kavmi de peygamberleri yalancılıkla suçladılar. Kardeşleri Nuh onlara şöyle demişti: Sakınmaz mısınız? Bilin ki ben size gönderilmiş güvenilir bir elçiyim. Artık Allah'a karşı gelmekten sakının ve bana itaat edin. Buna karşı sizden hiçbir ücret istemiyorum. Benim ecrimi verecek olan ancak alemlerin Rabbidir. Onun için Allah'tan korkun ve bana itaat edin. Onlar şöyle cevap verdiler: Sana düşük seviyeli kimseler tabi olup dururken biz sana iman eder miyiz hiç?
Nuh dedi ki, onların yaptıkları hakkında bilgim yoktur. Onların hesabı ancak Rabbime aittir. Bir düşünseniz. Ben iman eden kimseleri kovacak değilim. Ben ancak apaçık bir uyarıcıyım. Dediler ki, ey Nuh! Vazgeçmezsen iyi bil ki taşlanmışlardan olacaksın. Nuh, Rabbim dedi. Kavmim beni yalancılıkla suçladı. Artık benimle onların arasında sen hükmünü ver. Beni ve beraberimdeki müminleri kurtar. Bunun üzerine biz onu ve beraberindekileri o dolu geminin içinde kurtardık. Sonra da geri kalanları suda boğduk. Doğrusu bunda büyük bir ders vardır ama çokları iman etmezler. Şüphesiz Rabbin, işte O, mutlak galip ve engin merhamet sahibidir. Ad kavmi de peygamberleri yalancılıkla suçladı. Kardeşleri Hud onlara şöyle demişti: Sakınmaz mısınız? Bilin ki ben size gönderilmiş güvenilir bir elçiyim. Artık Allah'a karşı gelmekten sakının ve bana itaat edin. Buna karşı sizden hiçbir ücret istemiyorum. Benim ecrimi verecek olan ancak alemlerin Rabbidir. Siz her yüksek yere bir alamet dikerek eğleniyor musunuz? Temelli kalacağınızı umarak sağlam yapılar mı ediniyorsunuz? Yakaladığınız zaman zorbalar gibi mi yakalıyorsunuz? Artık Allah'tan korkun ve bana itaat edin. Bildiğiniz şeyleri size veren, size davarlar, oğullar, bağlar, pınarlar ihsan edenden sakının. Doğrusu sizin hakkınızda muazzam bir günün azabından endişe ediyorum. Onlar şöyle dediler: Sen öğüt versen de vermesen de bizce birdir.
Bu, öncekilerin geleneğinden başka bir şey değildir. Biz azaba uğratılacak da değiliz. Böylece onu yalancılıkla suçladılar. Biz de kendilerini helak ettik. Doğrusu bunda büyük bir ibret vardır ama çokları iman etmezler. Şüphesiz Rabbin, işte O, mutlak galip ve engin merhamet sahibidir. Semud kavmi de peygamberleri yalancılıkla suçladı. Kardeşleri Salih onlara şöyle demişti: Sakınmaz mısınız? Bilin ki ben size gönderilmiş güvenilir bir elçiyim. Artık Allah'a karşı gelmekten sakının ve bana itaat edin. Buna karşı sizden hiçbir ücret istemiyorum. Benim ecrimi verecek olan ancak alemlerin Rabbidir. Siz burada bahçelerin, pınarların içinde, ekinlerin, salkımları sarkmış hurmalıkların arasında güven içinde bırakılacak mısınız? Böyle sanıp dağlardan ustaca evler yontuyorsunuz. Artık Allah'tan korkun ve bana itaat edin. Yeryüzünde bozgunculuk yapıp dirlik düzenlik vermeyen aşırı gidenlerin emrine uymayın. Dediler ki, sen olsa olsa iyice büyülenmiş birisin. Sen de ancak bizim gibi bir insansın. Eğer doğru söyleyenlerdensen, hadi bize bir mucize getir. Salih, işte bu dişi devedir. Onun bir su içme hakkı vardır. Belli bir günün içme hakkı da sizindir, dedi. Ona bir kötülükle ilişmeyin. Yoksa sizi muazzam bir günün azabı yakalayıverir. Buna rağmen onlar deveyi kestiler ama pişman da oldular. Bunun üzerine onları azap yakaladı. Doğrusu bunda büyük bir ders vardır ama çokları iman etmezler. Şüphesiz Rabbin, işte O, mutlak galip ve engin merhamet sahibidir.
Lut kavmi de peygamberleri yalancılıkla suçladı. Kardeşleri Lut onlara şöyle demişti: Sakınmaz mısınız? Bilin ki ben size gönderilmiş güvenilir bir elçiyim. Artık Allah'a karşı gelmekten sakının ve bana itaat edin. Buna karşı sizden hiçbir ücret istemiyorum. Benim ecrimi verecek olan ancak alemlerin Rabbidir. Rabbinizin sizler için yarattığı eşlerinizi bırakıp da insanlar içinden erkeklere mi yaklaşıyorsunuz? Doğrusu siz sınırı aşmış bir kavimsiniz. Onlar şöyle dediler: Ey Lut! Vazgeçmezsen iyi bil ki sürgün edilmişlerden olacaksın. Lut, doğrusu dedi, ben sizin bu işinizden tiksinmekteyim. Rabbim, beni ve ailemi onların yapa geldiklerinden kurtar. Bunun üzerine onu ve bütün ailesini kurtardık. Ancak bir koca karı müstesna. O geride kalanlardan oldu. Sonra diğerlerini helak ettik. Üzerlerine öyle bir yağmur yağdırdık ki, uyarılanların yağmuru ne de kötü. Elbet bunda büyük bir ibret vardır. Fakat çokları iman etmezler. Şüphesiz Rabbin, işte O, mutlak galip ve engin merhamet sahibidir. Eyke halkı da peygamberleri yalancılıkla suçladı. Şuayb onlara şöyle demişti: Sakınmaz mısınız? Bilin ki ben size gönderilmiş güvenilir bir elçiyim. Artık Allah'a karşı gelmekten sakının ve bana itaat edin. Buna karşı sizden hiçbir ücret istemiyorum. Benim ücretimi verecek olan ancak alemlerin Rabbidir. Ölçüyü tastamam yapın, eksik verenlerden olmayın. Doğru teraziyle tartın. İnsanların hakkı olan şeyleri kısmayın. Yeryüzünde bozgunculuk yaparak karışıklık çıkarmayın.
Sizi ve önceki nesilleri yaratandan korkun. Onlar şöyle dediler: Sen olsa olsa iyice büyülenmiş birisin. Sen de ancak bizim gibi bir beşersin. Bil ki biz seni ancak yalancılardan biri sayıyoruz. Şayet doğru sözlülerdensen üstümüze gökten azap yağdır. Şuayb, Rabbim yaptıklarınızı en iyi bilendir, dedi. Velhasıl onu yalancı saydılar da kendilerini o gölge gününün azabı yakalayıverdi. Gerçekten o muazzam bir günün azabıydı. Doğrusu bunda büyük bir ders vardır. Ama çokları iman etmezler. Şüphesiz Rabbin, işte O, mutlak galip ve engin merhamet sahibidir. Muhakkak ki O, alemlerin Rabbinin indirmesidir. Onu Ruhul Emin, uyarıcılardan olasın diye apaçık Arap diliyle senin kalbine indirmiştir. O, şüphesiz daha öncekilerin kitaplarında da vardır. Beni İsrail bilginlerinin onu bilmesi, onlar için bir delil değil midir? Biz onu Arapça bilmeyenlerden birine indirseydik de, bunu onlara o okusaydı, yine ona iman etmezlerdi. Onu günahkarların kalplerine böyle soktuk. Onun için acıklı azabı görünceye kadar ona iman etmezler. İşte bu onlara kendileri farkında olmadan ansızın geliverecektir. O zaman bize mühlet verilir mi acaba diyeceklerdir. Onlar bizim azabımızı mı çarçabuk istiyorlardı? Ne dersin? Eğer biz onları yıllarca yaşatıp nimetlerden faydalandırsak, sonra tehdit edilmekte oldukları başlarına gelse, faydalandırıldıkları nimetler onlara hiç yarar sağlamayacaktır.
Biz hiçbir memleketi öğüt vermek üzere uyarıcıları olmadan yok etmemişizdir. Biz zalim değiliz. Onu şeytanlar indirmedi. Bu onlara düşmez. Zaten güçleri de yetmez.
Şüphesiz onlar vahyi işitmekten uzak tutulmuşlardır. O halde sakın Allah ile beraber başka tanrıya kulluk edip yalvarma. Sonra azap edilenlerden olursun. En yakın akrabanı uyar. Sana uyan müminlere kanadını indir. Şayet sana karşı gelirlerse de ki, ben sizin yaptıklarınızdan muhakkak ki uzağım. Sen o mutlak galip ve engin merhamet sahibine güvenip dayan. O ki kalktığın zaman seni görüyor. Secde edenler arasında dolaşmanı da. Çünkü her şeyi işiten, her şeyi bilen O'dur. Şeytanlarınsa kime ineceğini size haber vereyim mi? Onlar, günaha, iftiraya düşkün olan herkesin üstüne inerler. Bunlar kulak verirler ve onların çoğu yalancıdırlar. Şairlere gelince onlara da sapıklar uyarlar. Onların her vadide başıboş dolaştıklarını ve gerçekte yapmadıkları şeyleri söylediklerini görmedin mi? Ancak iman edip iyi işler yapanlar, Allah'ı çok çok ananlar ve haksızlığa uğratıldıklarında kendilerini savunanlar başkadır. Haksızlık edenler hangi dönüşe döndürüleceklerini yakında bileceklerdir.